Hepinize merhaba, ben Ares, yani Yenmez. Bugün sizlerle G T A San Andreas'ta herkesin beklediği, oyunumuza çok işe yarayacak, çok eğlenceli ve istediğimiz yere, yap, ulaşamadığımız yere çok yardımcı olacak, istediğimiz göreve gidebileceğimiz ve istediğimiz şeyleri yapabileceğimiz çok güzel bir mod buldum ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi çünkü G T A serisine başladık ve çok güzel şeyler yapacak. G T A San Andreas, G T A beş hepsini yapacak. Ee, LoL'dan çekecek, C S G O çekecek. Çok güzel videolarımız olacak. Ne yapan? Ha? Ha? Sen orospu musun ha? Öldürdüm. Hakkı oydu çünkü. Sen ne koşan?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sen ne koşan? Ha? <laughs> Öldürdük. Tamam. Bu arada oyunun sonunda sizlere başka bir mod göstereceğim ve bu modun da çok güzel olduğunu düşünüyorum ve o yüzden videoyu sarmayarak izleyin. Çünkü video eğlenceli olacak ve sizi fazla sıkmayacağım. Öncelikle mod menümüz F iki tuşuyla çalışır. Gördüğünüz gibi general, araba, aranma seçenekleri, aktör, e, araba ışınlanma, görev ayarları, teleport, e, zaman seçenekleri, e, silahlar ve zaman, yani hava durumu gibi şeyler var. Mesela ekstra sen yapalım bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mod menü bence efsane. Çünkü mesela süper hızlı olabiliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Bak çok hızlıyız şu an. Ve bu sadece mod menüyle oldu. Bu mod menü. Hiç şifre yazmamıza, hiç hile yazmamıza gerek yok. İstediğimizi yapabiliriz. İstediğimizi ve oyuna tam oyunun başından oyunun sonuna bile bizi ışınlayabilir. Neden? Nasıl? Hemen göstereyim. Mesela burada Mission Settings var. Görev seçenekleri. Bak buradan görev seçenekleri seçiyorum. Burada End of the Line üç, End of the Line iki, bir. Yani oyunun son görevi. Bu görevlere istediğimize girebiliriz. İstediğimize. Mesela hangisini seçelim? Ee, mesela bu hayat için geliş görevini yapmanın. Buna gidelim. Neyse şimdi biz görev yapmaya gelmedik. Evet, bir planım var. Siz bunu kesin, <laughs> keselim çünkü görev yapmaya gelmedik ama size bunu tanıtmak için geldim ben. Tam buradan mod menümüzü açalım. Ee, Mission Settings verelim. Abort current missions. Görevi bitirdik gördüğünüz gibi ama oyunun sonuna geldik. Ve görevi bitirdik. Yani eğer biz bu görevi bitirseydik galiba bizi buradan başlatır galiba. Pek bir fikrim yok. Ama gördüğünüz gibi istediğimiz hangi görevi istersek geçebiliriz. Ve nereye istersek teleportlanabiliriz. Mesela bir örnek vereyim. Ee, ben nereye gitmek isterim şu an? Ee, mesela ben buraya gitmek isterim. Pardon, ışınlamadan.
Mesela şu an buraya gitmek isterim. Tamam. Bastık F ikiye. Ama bastık F ikiye, teleporting, teleport to maker bastık ve direkt geldik. Direkt geldik. Gördüğünüz gibi direkt buraya gelebildik ve bence bu G T A San Andreas'ta yıllardır olmayan çok güzel bir mod menü. Ve bunu çok aşırı beğendim. O yüzden size sunmak istedim. Mesela ee, hiç e, şarjör değiştirmeyen silah kullanabiliyoruz. İstediğiniz e, silah setini kullanabiliyoruz burada mesela. Gördüğünüz gibi bakın. Yo, biz şu an bunu kullanırdık galiba, aynen. Bunu değiştirelim o zaman, o yüzden. Mesela set bir. Aynen set bir. Bak. Geldi, direkt geldi. İstediğimiz seti alabiliriz. Hangisini istersek. Canımız ne isterse yapabiliriz. Mesela bir şey daha yapalım. Zaman seçenekleri. İstediğimiz oyunu istediğimiz zaman ışınlandırabiliriz. Mesela slow motion, yani zaman yavaş giden şey. Ben böyle yapmak isterim. Saat on iki olmak isterim. Ama slow motion'daydı. Mesela değildi. Zamandaydı. Aynen. Normal game speed alalım. Şu an zamanı on iki yaptık. Mesela hava durumu. Mesela güneşli, sisli filan falan. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ee, mesela C J'nin yerine bir skin koyabiliriz. İstediğimiz hangisi, hangisi var mesela? Bu bayan. Bu bayan olabilir. Bu bayan güzel bir bayan. Bu keltoş olabilir. Johnny Sins'e benziyor sonuçta. Ben, ben bu olmak isterim. Aynen. Bu ka-, yok. Bu, bu her zaman San Andreas'ta boks maçlarını izleyen ama hiçbir zaman boks yapmayan adamdır. Aynen. Bu oyun. Mesela biz bu hiçbir zaman boks yapmayı bilmeyen adama boks öğretebiliriz mesela. Göstereyim. Ee, nerede yukarıda? Burada mıydı bu menü? God Mode in Los Santos. Böyle modlarımız da var. Ne olduğunu pek anlamadım ama mesela çete savaşları. Oyunu istediğimiz yerde kaydedebiliyoruz. Bak kendimizi öldürebiliriz. İstediğimiz zaman istediğimiz yere. Bu pek yani şey bir şey değil ama mesela görevi bitirmek istedik, böyle yapabiliriz. Mesela para, istediğimiz parayı alabiliriz. Dur şimdi C J'ye geçelim ben. Çünkü ansın oyuna atmasın bizi, istemem. Skinimiz var diye. Biz şimdi C J'ye geçtik mesela. General'e giriyoruz. Buradan arkadaşlar yukarı çıkıp mesela karakterimizin kaslı veya şişman yapabiliyoruz. İstediğimiz gibi hiçbir şifreye gerek yok. Hiçbir uğraşa gerek yok. Direkt yaptık. Bunu biz en iyisi kaslı yapalım. Aynen öyle. Biraz kaslı olsun yani. Mesela Perfect Stats, yani mükemmel özellikler. Burada C J'in yürüyüş dilini bile yapabiliyoruz. Mesela ben sarhoş adam isterim. Çok merak ettim bunu.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü.
Başka bir yürüyüş modu yapalım. Hmm, diğer gidelim.
Buradan Rockstar. Yaşlı adam. Bakın. C J yaşlı adam gibi yürüyorsun. Gang bir. Oh, oh, C J. Hafif ol kardeş. Gang iki. <laughs> Gördüğünüz gibi C J'nin tipi, <laughs> C J'nin tipine bak. Koşuşu bir değişik. Bakın. Hmm, şişman adam. Şişman adam böyle görmez önce ama. Jogger.
Ay götüm.
Bu ne? Çok kaslı adam öyle böyle böyle yürüyor çünkü. Ee, SWAT. O bu bu benzedi. Yani benzedi. Yürüyüş değil ama. Yani bu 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 kadın yürüyüşü ve bunlar bir şu an kadına benzeyen bir adama sıktılar. Lütfen bana sıkmayın. Bak lütfen savaş istemiyorum. Tamam siz bilirsiniz. Tamam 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 gelin. Gelin gelin. Bunu siz isteyin. Bak bunu siz istediniz. Bayana benzeyen bir adama sıkma şu an ben. Evet de beni lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar lütfen. Bak ben şu an bir bayan gibi yürüyorum. Burada bunları aman. Tamam berbat yapalım. Kaçalım. Şu çete, çete savaş başladı orada. Bunlar bize saldırmaya başladı. Neyse biz şu an ışınlanalım bir yere de. Evet, teleport. Teleporting. Tamam, kaçtık. Evet, gördüğünüz gibi mod menü böyle. Ee, başka böyle yürüyüş seçeneklerimizi eskisine döndürelim. Normal, tamamdır. Ee, dövüş stilini ayarlayabiliyoruz. Mesela mesela boxing. Boksçu güzeldi. Mesela şu an boksçu gibi dövüşebiliyoruz. Hiçbir eğitime gitmeden. Genelde benim bildiğim bunun şifresi yoktu ama olabilir de pek bir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar G T A San Andreas çok severim. Şu an çok heyecanlıyım video çektiğim için. Çünkü ben bildiğiniz gibi çok büyük veya çok abone sayısı olan bir YouTuber değilim. Daha bu işlerde yeniyim. O yüzden lütfen hatalarım varsa affola, özür dilerim sizden. Mesela na C J'nin kıyafet, kıyafetlerini değiştirebiliriz. İstediğimiz kıyafeti yapabiliriz. İstediğimiz dövmeyi adama yapabiliriz mesela. Görüntü görmedim. Evet aynen öyle. İstediğimiz mesela şu an gül dövmesi var. Burada ne oluyor An anlamadım ben. Kim sıkar?
Yavaş yavaş.
Burada ah, ta tansiyon yükseldi burada biraz.
Ha? Anayın amını gördüm. Ha? Amına. Ha?
Biraz fazla tansiyon yükseldi.
Aha bak. Ha?
O da o da çarpacak. O çarpma, o sakin. O yandan biri daha çarptı. De değişik. Bizim G T A San Andreas'ta durumlar stabil. Şimdi mesela pezevenk elbisesi koyduk C J'ye şu an. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane bir şey. Ee, C J mesela saç modelini ben bunu severim. Bu değil. Aha bu. Aynen bunu, bunu severim. Ee, Gördüğünüz gibi işte bugünlük tanıtım bu kadar. Şimdi size söylediğim sürprizi göstermek isterim. Şimdi bizim C J'nin evine gidelim biz buradan. Teleport options'tan gidelim, aynen geldik. Şimdi bakın. Genelde G T A San Andreas'ta ıı, O G'nin, O G Luck galiba onun ismi öyle, Sweet'in, Ryder'in falan evine bildiğiniz gibi girilmiyordu. Fakat bu modda Ryder'in evine girebiliyorum. Gördüğünüz gibi bu moda isterseniz açıklamaya koyabilirim. O yüzden ee, bana yorumlarda yazın. Ben isterseniz beğenirseniz bunu açıklamaya koyarım. Gördüğünüz gibi Ryder'in evine girelim şu an. Ryder'in yeri. Bakın. Efsane değil. Ryder'in tuvaleti. Burada Allah birine uyuşturucular çekiyor orada. Galiba Ryder'in evine çok bir şeye gelinmez galiba. Aynen, Ryder'in evine çok bir şey yok. Neyse biz çıkalım. Sweet'in evine girelim mesela. Mesela O G'nin evine girelim. Burada aynen. Çok aşırı güzel bir mod. Yani mesela buna girelim. Selam. Tamam. Burada D J var ama ses yok. Mesela siz yakayım bir. Ha? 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 Yanmak isten. Bu adam hiç aldırış etmiyor hiçbir şeye. Ölmek isten. Ha? Ölmek mi isten? Bence de. Çünkü bana bakmazlar. Beni hiç ciddiye almadı. Şu an yanıyorum. Ama ölmek büyük ihtimal. Mesela Sweet'in evine girelim şu an. Sweet'in de evine girebiliyorum. Bakın. Sweet'in, şu an Sweet'in evindeyiz arkadaşlar. Gerçekten efsane bir mod. Efsane. Elbet aramızda bunları araştıran, bunları beğenen vardır. Evet, buradan çıkalım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Bundan sonra eğer bu videoyu, bu modu beğenirseniz daha tanıtımlısını veya G T A San Andreas'ta daha değişik değişik içerikler, daha Clio modlar, değişik değişik modlar çekebilirim ama bunun için videoyu, videoya like atın lütfen. Önceki ve sonraki videonuza gitmek isterseniz bunu sağa sola koyarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hatam olursa olduysa affola. Çok heyecanlıyım çünkü YouTube'a video çekmeyi gerçekten çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
I cannot stand all the drama, the guys that they talking, they moving like zombies. Trusting.